Ben dediğimiz şey aslında bir yanılsama. Aslında bütüncül bir varoluş var ve bizler bu bütünlüğün değişik hallerinde var oluyoruz. Özellikle İslam'la Budizm coğrafi olarak çok yakın yerlerde gelişiyor ki baktığımız zaman da yere çökerek ibadet etmek ya da secde etmek İslam'daki ibadet şekillerine çok benziyor. Tanrı olsa da olmasa da iyi olan zaten iyidir. Kötü olan da zaten kötüdür. Ve Tanrı'nın varlığından bağımsız olarak insan iyi olanı tercih etmeli. Bu şeylerin ötesine geçtiğimizde, yani her şeyin neden var olduğu sorusunu sorduğumuzda kendimizi hiçlikle yüz yüze buluruz. Mesela onun ebedi dönüş düşüncesi, hayatın sonsuz döngüden ibaret olduğu fikri Budizmin zaman anlayışıyla örtüşür. Kimin kimden etkilendiğini hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Bu iki isim şaşırtıcı şekilde aynı yüzyılda birbirlerine binlerce kilometre uzak yerlerde benzer argümanlarla yola çıkıyorlar. Herkese merhaba. Kanalın Felsefe Tarihi serisine Sokrates'le başlamıştım ve daha sonra da Batı felsefesinden onlarca filozofun hayatına ve felsefelerine yer verdim. Tüm bu süreçte ise Doğu felsefesine ilişkin bir inceleme yapmadığımı fark ettim. Bu da çok normaldi aslında. Zaten felsefe bölümlerinde de Doğu felsefesinden çok fazla söz edilmez. Çünkü dinlere daha yakın ve rasyonellikten uzak öğretiler sunarlar. Doğu filozofları bu anlamda Batı felsefesinin aksine sezgileri rehber alır ve daha manevi bir alanda ilerler diyebiliriz. Ancak yine de Batı felsefesine dair inceleme yaparken yıllar içinde çok ilginç benzerlikler fark ettim. Batı felsefesinde düşünce sistemleriyle büyük ses getirmiş isimler bu düşünce sistemlerini oluştururlarken Doğu felsefesinden ya ilham almışlar ya da çeşitli şekillerde onlardan yararlanmışlar. Ve Doğu'da binlerce yıl önce öğreti olarak sunulan görüşleri yepyeni buluşlar gibi sunmuşlar. Bunu onların çalışmalarını değersizleştirmek için söylemiyorum bu arada. Çünkü yaptıkları şey daha önce sistemli hale getirilmemiş öğretileri ya da sezgisel kabulleri sistemli hale getirmek ve böylece rasyonel akılla hareket eden insanların da bu konulara ilgisini çekmek ve hatta belki onları bu konuda ikna etmek. O nedenle bu videoda tüm bu benzerlikleri ve farkları ortaya çıkarmak için Doğu felsefesinin önemli isimlerinden biri olan Buda'ya ve onun felsefi öğretisi olan Budizm'e yer vermek istedim. Videoda sırasıyla Buda'nın hayatına, Budizmin ortaya çıkış sürecine ve Budizmin dinleştirilmeden önceki yalın felsefi öğretilerine yer vereceğim. Ardından da Budizmin öğretilerinden ve felsefi düşüncesinden yararlanan Batı filozoflarını açıklayacağım. Sizden de ricam Budizm'e ait görüşleri dinlerken Batı'daki filozofları şöyle bir düşünmeniz ve sizin de bu filozofları bulmaya çalışmanız. Bakalım aynı filozoflar mı gelecek aklımıza? Aklınıza başka filozoflar da gelirse yorum olarak yazın lütfen. Şimdi hazırsanız Buda'nın yola çıkışıyla biz de videoya başlayalım. Budizm Siddhartha Gautama diye bir adamla başlıyor ki bu adam dediğimde aslında Buda'nın ta kendisi. Sadece Buda sıfatını daha sonradan alıyor, ona birazdan geleceğiz. Siddhartha milattan önce beşinci yüzyılda bugünkü Hindistan-Nepal sınırında bir yerleşim yerinde doğuyor. Babası çok zengin bir kraldır. Yani Siddhartha aslında o dönemde bayağı şanslı bir şekilde dünyaya gözünü açmış ve küçüklüğünden itibaren her şey ona altın tepside sunulmuş. Kısacası lüks, rahat ve güzel bir hayatı var. Ama Siddhartha yirmi dokuz yaşına geldiğinde bir gün sarayın dışına çıkar ve anlatılanlara göre sarayın dışında sırasıyla yaşlı bir adam, hasta bir adam, ölü bir beden ve bir de sakin sakin oturan bir keşişle karşılaşır ve tüm bu manzara kafasını allak bullak eder. Niye herkes acı çekiyor? Bu hayatın anlamı ne? Tüm bu insanların acı çekmesinin amacı ne olabilir diye sorgulamaya başlıyor. İşte bu noktadan sonra sarayın içindeki o rahat hayat birden ona boş ve anlamsız geliyor. Ardından da karısını, oğlunu, tüm zenginliğini ve lüksü bırakıp bir gece sessizce saraydan ayrılıyor. Denilenlere göre saraydan ayrılmadan önce uyurken karısına ve oğluna uzun uzun bakmış ve sessizce onlara veda etmiş. Peki Siddhartha Buda'ya dönüşmek için bundan sonra neler yapıyor dersiniz? Aslında çok çok uzun bir süre kendini yollara vuruyor. Önce aydınlanmayı yaşamak için çileci bir hayatı deniyor. Uzunca bir süre aç kalıyor. Vücudunu zorluyor. Hatta bir deri bir kemik kalıyor ve neredeyse ölecek hale geliyor. Neyse ki çileciliğin doğru bir yol olmadığını fark ediyor. Bu deneyim de ona aşırıya kaçmanın hiçbir zaman doğru bir seçenek olmadığı dersini veriyor. Mesela daha sonraki süreçte Budizm'de yer alan ölçülülük vurgusunun kıvılcımı burada ortaya çıkmış olabilir. Ama tabii bu deneyim sonrası yolculuğu bitmiyor. Çeşitli kültürleri ve inançları deneyimlemeye devam ediyor. Özellikle Hinduizm inancında yer alan samsara yani reenkarnasyon ya da yeniden doğum döngüsü üzerine ciddi kafa yoruyor. Çünkü sonsuz döngü inancı o dönemde hem bireysel hem de toplumsal olarak büyük sorunlar yaratıyor. İnsanlar bu sonsuz yeni doğumdan kurtulmak için çözüm arıyorlar ama bunu çok yanlış biçimlerde deniyorlar. Örneğin zenginler tapınaklara yüklü bağışlar yapıyor ya da çok sayıda kurban kesiyorlar. İşte Siddhartha tüm bunların saçma ve beyhude çabalar olduğunu fark ediyor ve çözüm bulabilmek için saraydan ayrılışından yaklaşık altı yıl sonra bir incir ağacının altına oturup uzunca bir süre meditasyona dalıyor. Günler süren o meditasyonun ardından da o meşhur aydınlanmayı yaşıyor. Yani Nirvana'ya ulaşıyor ve o günden sonra Siddhartha artık uyanmış olan anlamına gelen Buda sıfatını alıyor ve ardından da bu uyanışını başkalarıyla paylaşmaya başlıyor. İşte Budizm böylelikle doğmuş oluyor. Peki Siddhartha'yı Buda yapan aydınlanmanın özünde ne var? Birdenbire neyi fark ediyor? Neyi çözüyor? Ya da neye uyanıyor derseniz şimdi kısaca ana hatlarıyla bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Siz de dinlerken dediğim gibi bir yandan düşünmeye devam edin. Batı filozoflarından kimler bu görüşlerden nasıl yararlanmış olabilirler? Bence hangi filozoflardan bahsedeceğimi bu bölümde anlattıklarımı dinlerken siz de çok rahat tahmin edeceksiniz. Şimdi Buda öncelikle uyanışında hayatın dört temel gerçekliğini keşfettiğini dile getiriyor. Bunlar sırasıyla birincisi hayatın acı dolu olduğu. İkincisi bu acının ana sebebinin arzularımız olduğu. Üçüncüsü acıyı bitirmenin mümkün olduğu ve son olarak da bunu yapmanın da sekiz aşamalı bir yoldan geçtiği. Çok çok kısa bir şekilde bu sekiz aşamaya da yer vereceğim. Bu arada bunlar dogmatik bir kural seti gibi görülmüyor. Budizmi din olarak görenlerin bence bunu düşünmesi gerekiyor. Çünkü dinler büyük oranda dogmatik kurallardan oluşuyor. Hatta ilgili dine mensup kişilerin bu kurallara uyması zorunlu. Yoksa Tanrı tarafından cezalandırılır. Budizm'de ise böyle bir şey yok. O nedenle ben aynı stoacılık gibi felsefi bir öğreti olduğunu düşünüyorum. Şimdi birinci aşamayla başlayalım. Doğru görüş. Bu da önce işin mantığını kafada oturtmak lazım diyor kısaca. Buna göre az önce bahsettiğim hayatın dört temel gerçekliğini anlamakla başla diyor. Yani niye hayatım anlamsız ya da boş geliyor? Neden acı çekiyorum? Öncelikle bu soruları yaratan ana sorunu bul diyor. Ardından ikinci olarak doğru niyet geliyor. Bu aşamada ise düşüncelerin yanında kalbini de yanına al diyor kısaca. Yani aydınlanmaya sadece sorgulayarak, fikirsel olarak varmanın mümkün olmadığını ifade ediyor. İnsanın kafası kadar kalbinin de temiz olması gerektiğini, hırstan, kinden, bencillikten uzak durması gerektiğini ifade ediyor. Bunların yerine de sevgi, şefkat gibi değerlere niyet edilmesi gerektiğini dile getiriyor. Zaten Budizm'de genel olarak ben bilincinden çok biz bilinci yer alır. Buda'ya göre ben dediğimiz şey de aslında bir yanılsamadan ibarettir. Buna birazdan ayrıntılı olarak değineceğim. Çünkü Budizm'e göre Nirvana'ya varmanın ya da Samsara'dan kurtulmanın anahtarı bu ben bilincinden biz bilincine geçebilmek. Şimdi üçüncü aşamayla devam edelim. Bu aşamada da doğru konuşmanın önemini vurguluyor. Çünkü biz insanlar için en önemli iletişim aracı konuşmaktır. Ve eğer üst bir aşamaya ulaşmak ya da Nirvana'ya ermek istiyorsak ağzımızdan çıkanın kulağımızın duyması gerektiğini söylüyor. Ve yalan söylemenin, dedikodu yapmanın, kaba konuşmanın bu yolculuğa uygun olmadığını dile getiriyor. Aslında kısaca vurguladığı şey diğer insanları kırmamak ve onlarla dürüstçe iletişim kurmak. Buna paralel şekilde dördüncü aşamada da doğru eyleme geçilir. Sözler gibi insanın davranışlarının da düzgün olması gerektiğini ifade ediyor. İnsan ya da diğer canlılar olsun kimseye zarar vermemek gerektiğini, Canlılığa canlılık sebebiyle saygı duymak gerektiğini dile getiriyor. Ayrıca bu başlığın altında kötü alışkanlıklardan da uzak durulması gerektiği öğütleniyor. Yine benzer bir başlık, doğru geçim. Hayatını kazanırken başkalarına zarar vermeyeceksin. Mesela insanın sağlığına zararlı bir şeyleri satmak, canlıları sömürmek gibi. Kısacası bizim kültürümüz bakımından helal kazanıp helal lokma yemek de bu başlığı çok güzel özetliyor. Bu aşamadan sonra doğru çaba geliyor. Bunda da kötü düşünceleri kafadan atmak, iyi olanları beslemek, tembellik etmemek, iradeni kullanıp onu geliştirmek, kendi geliştirmeye gayret etmek gibi değerleri görebiliriz. Şimdi biraz daha felsefi bir aşamaya geldik. Doğru farkındalık. Anı yaşayacaksınız ama bilinçli bir şekilde. Şu an ne düşünüyorum, ne hissediyorum diye kendinize dikkat edeceksiniz. Zaten meditasyonların temel amacı da budur. Kendi bedeninizi ve dış dünyayı net ve saf bir şekilde algılamaya çalışmak. Ama şunu da söyleyeyim, Budizm'de asıl hedef insanın meditasyon sırasında yaşadığı farkındalık seviyesini hayatının her anında yaşayabilmesi. Yani sadece meditasyon yaparken bazı şeylerin farkına vardım, ondan sonra hayatın keşmekeşine kaldığım yerden devam ediyorum gibi bir durum yok aslında. Ve son aşama doğru odaklanma. Aslında bir önceki aşamada buna biraz değindim. Meditasyonlarla zihni sakinleştirip derin bir konsantrasyon haline geçebilmek ve bu dingin ruh halinde kalabilmek. Tabii bu aşamaları uygulamak daha çok bir yolculuk gibi. İnsanın her gün biraz daha ileri gitmesine, nirvana'ya yaklaşmasını sağlayan temel pratikler. Bu arada samsara'ya ilişkin, yani o sürekli devam eden reenkarnasyon döngüsüne ilişkin Buda'nın çözümünü aktarmayı unuttum. Buda samsara döngüsünü bence çağının çok çok ilerisinde bir görüşle felsefi olarak çözüyor. Çözümü ise kısaca şu şekilde: samsara denen şey kişinin sürekli doğum ve ölüm halleri arasında sıkışıp kalması. İnsanlar bu döngüden çıkmak istiyorlar ama çözümü yok gibi görüyorlar. Çünkü onlara göre ruhları değişiyor ancak hiçbir zaman yok olmuyor. İşte bu da bu inancın, bu sistemin içinde kalarak şunu ileri sürüyor ya da sezgisel olarak o bilgeliğe erişiyor. Ben dediğimiz şey aslında bir yanılsama. Aslında bütüncül bir varoluş var ve bizler bu bütünlüğün değişik hallerinde var oluyoruz. Ama aslında hiçbir zaman bu bütünden ayrıksı bir ben olmuyoruz. Mesela sizi oluşturan hücreler siz doğmadan önce çok farklı formlarda vardırlar. Annenizde, babanızda ya da bir söz vardır ya, sen daha portakalda vitaminken diye. Gerçekten de diğer varlıklarda, diğer canlılarda olan atomları kendi bünyemizde toplayarak kendimiz dediğimiz şeyi oluşturuyoruz. Ancak tüm bunlar bakıldığında bambaşka parçalar. Milyarlarca farklı yerden gelmiş hücreler ve atomlardan oluşuyoruz. Sonra çıkıp bu varlığa ben diyoruz ve hatta bu benliğin ölüp ölüp tekrardan dünyaya geldiğinden bahsediyoruz. Oysa Buda'ya göre aslında ben dediğimiz şey hiçbir zaman var olmaz. İnsan ancak biz olarak var olur. Buradaki biz kavramıyla anlatmak istenilen de Hem insanın kendi içinde barındırdığı sayısız parça hem de dışarıdan gözlemlenen sayısız varoluş biçimi. İşte tüm bunların farkına varınca Buda egosal bir benlik düşüncesini yıkıyor. Benlik olarak görünen şeyin hiçlik olduğuna kanaat getiriyor ve hiçliğin de tekrar tekrar dünyaya gelmesinin mümkün olmadığını söylüyor. O nedenle insanın bu samsara döngüsünden çıkabilmesi için egosal benliğini ortadan kaldırıp hiçlik bilincine varması gerekiyor. Unutmadan buradaki hiçlik de değerli. Çünkü hiçlik aslında biz ile dolu. Çok daha ayrıntılı anlatmak gerekiyor bu konuyu aslında ama video o zaman çok uzar. Şimdi burada bırakıyorum. Bu konuyu merak edenler varsa yorumlarda belirtsin. Belki ileride ayrı bir videoda değinebilirim. Şimdi toparlarsak şunu diyebiliriz. Budizmin derdi insanların o dönemki sorunlarına çare bulmak. Ancak kesinlikle insanları korkutmak ya da sıkı kurallara boğmak değil. Şunu da söyleyeyim, Budist tapınaklarında Buda'nın çeşitli heykelleri vardır. İnsanlar buralara gidiyorlar ve heykellere tapıyorlar, dilekler diliyorlar. Bu gibi öğretiler sonradan Buda'nın öğretilerinin yozlaşmasıyla ortaya çıkıyor. Ve muhtemelen Budizm'den sonra ortaya çıkan ve dünyada çok etkili bir hale gelen dinlerin de bu konuda etkisi büyük. Özellikle İslam'la Budizm coğrafi olarak çok yakın yerlerde gelişiyor ki baktığımız zaman da yere çökerek ibadet etmek ya da secde etmek İslam'daki ibadet şekillerine çok benziyor. Mesela tapınaklara girerken Budistler de ayakkabılarını çıkarırlar ya da çeşitli yapıları tavaf etme alışkanlıkları hep İslam diniyle paralel ibadet uygulamaları. Ama ben işin felsefi kısmına geri dönüyorum. Bu da bu aydınlanma sonrası ilk önce en yakın arkadaşlarına açılıyor ve daha sonra yavaş yavaş çevresini büyütüyor. İnsanların kast sistemiyle tabakalara ayrıldığı dönemde Buda kimseyi dışlamadan herkes bu yolu yürüyebilir diyerek öğretisini tüm insanlara yaymaya başlıyor. Ve Budizm işte bu vizyonla çok çok hızlı bir şekilde büyüyor. Özetlersek Budizm, saraydan kaçan, zengin ama duyarlı bir adamın önce kendi içinde arayışa girmesi ve sonunda da bir yere varması, ardından da uyguladığı yöntemi diğer insanlara aktarmasıyla ortaya çıkan bir yaşam felsefesi. O nedenle Buda'nın derdi hiçbir zaman tapınaklar inşa edilmesi ve buralarda ritüeller yapılması olmamış. Aynı şekilde tanrı figürüyle de ilgilenmez. Hatta Budizm'de şöyle bir görüş vardır. Tanrı olsa da olmasa da iyi olan zaten iyidir. Kötü olan da zaten kötüdür. Ve Tanrı'nın varlığından bağımsız olarak insan iyi olanı tercih etmeli. Şöyle bir düşününce yalan söylemek, hırsızlık, başkalarına zarar vermek ve daha bir sürü kötü eylemden insan zaten sadece Tanrı korkusuyla sakınmaz. İnsan tüm bunların özünde kötü olduğunu bilerek bu davranışlardan sakınır. Ki Budizm'de ben bilincinden biz bilincine geçildiği için zaten bu öğretinin felsefesinde bencillik barınamaz. Yani kısaca duyarlı olmak, diğerleriyle empati kurmak, özgecilik gibi eylemler motivasyonlarını Tanrı'dan değil, bu yaşam felsefesinin kendisinden alırlar. O nedenle Buda insanlara kendi aklınızı ve kendi kalbinizi dinleyin ve hakikati ya da iç huzuru kendiniz keşfedin diyor. Ve bu keşfi daha olanaklı kılmak için de çok sade ve yalın bir sistem sunuyor, o kadar. Şimdi Batı felsefesindeki bazı büyük filozofları Budizmi nasıl etkilediğine, onların düşünce sistemlerinde, felsefelerinde Budizmi nasıl kullandıklarına ve nerelerde kullandıklarına bir göz atalım. İlk olarak Buda ile aynı çıkış noktasından çıkan, yani hayatın acı dolu olduğunu ve bu acının ana sebebinin arzularımız olduğunu vurgulayan isim Schopenhauer'la başlayalım. Schopenhaur zaten Budizm ve Hinduizm'e bayağı ilgi duyan bir filozof. Onun en meşhur kavramlarından biri olan istenç, yani insanın isteme gücü, buralardan ilham alarak oluşturduğu bir kavram. Bu kavramla ifade edilen şey insanın sürekli bir şeyler isteyen bir varlık olduğu ve bu isteklerin doyumsuz arzular yarattığı ve bunun sonucunda hayatın insana kaçınılmaz bir acı verdiği. İşte tam burada Budizmin çıkış noktasıyla Schopenhaur arasında büyük bir benzerlik görüyoruz. Çünkü Budizm'de de acının kaynağı insanın doyuramadığı arzularıdır. Dolayısıyla Schopenhaur kendisinden binlerce yıl önce ortaya çıkmış Budizmin arzulardan arınmak gerektiği öğretisini sistematik bir forma sokarak Batı felsefesine taşımış diyebiliriz. Diğer büyük bir isim Nietzsche. Nietzsche Doğu felsefesini biraz pasif olmakla eleştirse de bazı görüşlerinde, bazı kavramlarında Doğu felsefesinden ilham aldığı açıktır. Mesela onun ebedi dönüş düşüncesi, yani hayatın sonsuz döngüden ibaret olduğu fikri Budizmin zaman anlayışıyla örtüşür. Nietzsche'ye göre her olay, her sevinç ve her acı sonsuza dek kendini tekrar eder. Budizm'de ise zaman az önce bahsettiğim gibi samsara denen bir döngünün içinde işler ve Budistlere göre bu döngü arzuların ve cehaletin bir sonucu olarak süre giden bir döngüdür ve aydınlanmayla, yani Nirvana'ya ulaşarak insan bu döngüyü kırabilir. Kısaca iki görüş arasındaki fark, Nietzsche'de ebedi dönüşten çıkışın bir yolu yokken Budizm'de bu döngüden kurtulmak mümkündür. Ayrıca Nietzsche'nin üst insan kavramı, yani insanın kendini aşma ve sürekli gelişim çabası Budizm'deki kendini aşma ve aydınlanma arayışıyla da paralel bir felsefedir. Özellikle Nietzsche'nin Böyle buyurdu Zerdüşt kitabındaki Zerdüşt'ün toplumun değer yargılarından arınmak için dağda izole bir hayat geçirmesi ve üst insan düzeyine gelmesi, ardından da aydınlanmış olarak insanlara seslenmesi bence Buda'nın hayatıyla çok benzer. Çünkü Zerdüşt de Buda gibi o dönemin ahlaki değerlerine, kiliseye, çürümüş sisteme veryansın eder. Neyse, belki ileride o kitaba ayrıntılı yer verebilirim. Şimdi diğer bir filozofa geçelim. Batı felsefesinin sistem kurucu isimlerinden olan Heidegger de Doğu felsefesine ve özellikle Budizme oldukça meraklı bir isim. Hatta kendisi Budist bir rahiple televizyonda sohbet etmiş. Ayrıca Japon Zen ustalarıyla ve düşünürlerle yazışırmış. Hatta buralarda keşfettiği bazı eserleri çevirmeye kalkmış ama tamamlayamamış. Ve bence Heidegger'in hiçlik ve varlık felsefesi Budizm'deki boşluk fikrine bayağı benziyor. Heidegger'e göre hiçlik öyle sandığımız gibi boş bir yokluk ya da korkutucu bir uçurum değildir. Aksine varlığın kendisini anlamamızı sağlayan bir zemindir. Biz günlük hayatta hep bir şeylerle uğraşırız. Somut olanla meşgul oluruz ama bu şeylerin ötesine geçtiğimizde, yani her şeyin neden var olduğu sorusunu sorduğumuzda kendimizi hiçlikle yüz yüze buluruz. Bu yüzleşme kaygı yaratır ama bu kaygı aynı zamanda insanı özgürleştirir. Çünkü hiçlik bizi alışılmış kalıplardan kopartarak varlığın özünü düşünmeye iter. Yani hiçlik kendi içinde bir derinlik taşır ve bu derinlik insanın varoluşsal uyanışını tetikler. Budizm'de de boşluk kavramı az önce bahsettiğim gibi benzer roller oynar. Boşluk her şeyin geçici olduğunu hatırlatan bir kavramdır. Bu boşluk bir şeylerin yokluğu değil, aksine bir şeylerin birbiriyle bağlantılı olduğunu, özünde sabit bir ben olmadığını anlatır. İşte Budistler hiçliği keşfederek biz kavramına varırlar. Bu nedenle Budizm'de boşluğu hissetmek korku değil, özgürlük vericidir. Çünkü insan ego denen yanılsamasından kurtulup dünyada biz olur. O nedenle Heidegger'in varoluş üzerine düşündükleriyle Budizm arasında bağ kurmak işte bu sebeplerle bence oldukça mümkün. Son olarak Carl Jung'a bakalım. Jung özellikle psikoloji dünyasında önemli bir isimdir ve zaten Doğu felsefesine ilgisini sürekli dile getirmiştir. Jung'un kollektif bilinçaltı ve arketip fikirleri Budizmin insan zihnine ve evrensel hakikate bakışlarıyla oldukça örtüşür. Jung'un kollektif bilinçaltı dediği şey sadece bireysel anılarımızdan değil, tüm insanlığın ortak deneyimlerinden oluştuğumuz fikri. Ona göre hepimizin içinde atalarımızdan, hatta insanlığın başlangıcından gelen bir miras vardır. Bu miras semboller ve arketiplerle ortaya çıkar. Budist öğretide de az önce bahsettiğim gibi bireysel ego bir yanılsamadır. Hepimiz bir şekilde birbirimize bağlıyız ve zihnimiz samsara denen döngüde ortak bir insanlık hikayesinde biz olarak var olur. Ayrıca son olarak Jung, Tibet'te Ölüler kitabı üzerine çalışır ve bu kitap hakkında bilinç dışıyla yüzleşmenin haritası şeklinde bir yorum yapar. Yani kısaca Jung, Budizm'den aldığı ilhamla psikolojiyi Freud'un katı psikanalitik yöntemlerinden çıkartıp daha manevi ve sezgisel bir anlayışa taşıyor. Zaten bundan dolayı da hocası Freud'la pek anlaşamıyorlar. Neyse, o konuda ayrı bir videonun konusu. Ve bonus olarak kimin kimden etkilendiğini hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Buda ve Sokrates. Bu iki isim şaşırtıcı şekilde aynı yüzyılda birbirlerine binlerce kilometre uzak yerlerde benzer argümanlarla yola çıkıyorlar. Öncelikle Sokrates'in felsefeye girme sebebi olan meşhur kendini bil öğretisine bakalım. Buna göre insan hayatı anlamak istiyorsa önce kendi zihnini, sınırlarını, yanılgılarını keşfetmeli ve Sokrates bunu sorgulama yöntemiyle yapıyor. Çevresindekilerle Diyalektik bir sorgulama kurarak ilerliyor. Buda da benzer bir yoldan gidiyor ama kendine özgü tarzıyla. O meditasyonla insanın iç dünyasına dalmasını, arzularını, korkularını, egosunu tanımasını söylüyor. Diğer bir benzerlik Sokrates'in hatırlama teorisi. Çünkü Sokrates'e göre ruhumuz doğmadan önce evrensel hakikatleri bilir ama bedene girince unutur. Öğrenmek dediğimiz şey de aslında bu unuttuklarımızı hatırlamaktır. Buda'da ise bu farklı işliyor. Budizm'de samsara döngüsüyle geçmiş yaşamlarımızdan gelen izler zihnimizde saklı. Aydınlanma bu döngünün ötesine geçip o derin bilgeliğe ulaşmak, yani nirvana'yı bulmak. Kısaca ikisinde de bilgi dışarıda değil, insanın içinde bir yerlerde anlayışı var. Sokrates daha çok akıl ve diyaloğu merkeze alırken Buda sessizliği ve içsel yolculuğu öne çıkartıyor. Belki de bu iki adam birbirlerinden habersiz aynı evrensel gerçekliğin farklı yüzlerini yakalamıştır. Ayrıca ikisinin de yaşamları oldukça sade geçmiş. Felsefelerini ve etik değerlerini gündelik hayatlarına aktarabilmişler. Ben şahsen ikisinin Ege'de bir kasabada karşılaşıp önce Sokrates'in diyalektik yöntemiyle konuşmalarını, ardından da sessizce meditasyon yapmalarını izlemek isterdim. Belki ileride yapay zeka böyle bir simülasyon oluşturur, biz de izleriz. Evet, bu video epey uzun oldu ama yine de Doğu felsefesi hakkında çok çok az bilgi verebildim. Daha tanrı anlayışları var, etik değerleri var, politik tutumlarından tutun, yeme içme alışkanlıklarına kadar birçok farklı konu var. Bu konularda da belki ileride video çekebilirim. Abone olursanız o videolardan da haberdar olabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenerek ve kanala katılarak bana destek olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Felsefeyle kalın. Hoşça kalın.